Merhaba hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Ee, bugün sizlerle beraber ne yapacağımı biliyorsunuz. Ama arkadaşlar biliyorum çok kısa bir şey giriş oldu. Ama yine de başlayalım. P U B G Mobile Lite oynayacağız sizinle. yirmi saniyelik girişten de bir şey var. Bu sefer hem bugün P U B G Mobile oynayacağız hem de Brawl Stars. Facecam açık olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın selamlar. Bakın facecam şuraya falan koyacağım. Emo şeydim senden yes. Şimdi telif yemeyelim artık. Tamam. Evet, başlatalım isterseniz. Bu neydi? Tamam. Ya bu robot oyunu sileceğim. Zeynep bana kardeşim yükletti bu bebek oyununu. Siliyorum hemen onu arkadaşlar. Rahatsız olmayın, silerim hemen ondan. Kaldır like. Arkadaşlar size neden P U B G Lite oynadığımı anlatayım. Çünkü arkadaşlar benim Epic görmeden oynayacağım. Epic görmeden oynayamıyorum. <laughs> Benim Epic görmeden oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle almak istiyorum. Hemen arkadaşlar. Selam. Bakın arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Ya yok ya, bu facecam bir iş olmuş, oynamak gerekiyor. Çok zor arkadaşlar. O facecam'i bizim gördünüz hadi. Her azıcıktan yüzüm göstereyim. Arkadaşlar bu videoyu özelleyebilirim. Arkadaşlar nasıl bu kanala katılınca bir şey oluyor. Arkadaşlar nasıl kanala katıl diye şey oluyor. Kanala katılma şeyi şuraya şimdi. Hani şey oluyor ya, abone ol kendine oluyor. İşte o katıl tuşunu nasıl koyuluyor? Neyse. Ha, senin gibi P U B G Lite görmedim, açıl artık. Arkadaşlar ben buraları durdurayım. Evet geldim arkadaşlar. İyi arkadaşlar otuz levelim gördüğünüz gibi yirmi sekiz levelim. Bugün otuz level olmak istiyorum. Hemen savaşımızı seçelim. Bir tür savaş oynayacağım. Sonra başlarız Erangel oynamaya falan arkadaşlar. Hmm. Bir eğlence oynayacağım.
Hadi arkadaşlar. Geldi. Hadi. Arkadaşlar bu niye açılmıyor? Açılmıyor dedim. <laughs> Bu niye açılmıyor? Şaka şaka. Bunu da yazmayın I Q. Nasıl açacak? Açılmıyor arkadaşlar. Açılmıyor arkadaşlar. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. Arkadaşlar otuz bir. yirmi oldu. Çık, çık, çık. iki oldu arası bakın. otuz bir. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. Casper bakın, Casper logosu var. Hemen başlayalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başladık. Alküler. Alküsüzler. Mallar. Hehe. Evet. Hemen şu evler falan geçelim. Bir bok çıkmadığını biliyorum evlerden. Bir bok çıkmıyor. Hemen atlayalım şuraya. Arkadaşlar bu nasıl bir şey, Kar doksan sekiz. Burada Kar doksan sekiz mi kullanılır I Q'cum? Lan. Lan dürbün açılmıyor. Sıkı sıkı sıkı. Sıkı sıkı. Ya bu dört parmak ayarını abim yaptı arkadaşlar. Bu arada benim hiç suçum değil. Ya bu dört parmak oynayamıyorum arkadaşlar ben ya. Niye abim böyle bir şey yaptı ki? Hı, kontrolleri gel. Kapat şunu. Hı hı, iki parmak kaydınıza geçti. Ya bakın. Ya. Hey. Hey ya. Gece gündüz para peşinde ama bulacaksın ama bulacaksın. Gündüz para peşinde ama bulacaksın ama bulacaksın. Arkadaşlar ikincide benim altı parmak ayarım var ama o diğer şey hareket ediyor bu o ateş butonunda kilitli için arkadaşlar. Bunu kullanamıyorum. Aga be. Lan I Q neredesin lan? Aha aha. Agalar selamünaleyküm. Ne ne kadar mutluyum ben ya. Ne kadar çok malım ben ya. Ne kadar çok malım ben ya. Malım ben. Ne çok malım. Dur.
Ya. Ya bir de içimden videoda diyorum ki inşallah ağzımdan çıkmaz diyorum bir de ya. Ay çocuk. Drop'un altına düşmek. Drop altına düş. Lan A V M bulacağım. Lan açamıyorum, dürbün açamıyorum. Lan bu ne ki? Ay çocuklar. Evet, hemen şunu şöyle. Hava yardımında hiçbir şey yok. A V M! A V M! Aga. Allah. Nerede? Shot, kill shot. <laughs> Oh, kill shot. Headshot, kill shot. Hey. Lan bak şuna, nasıl bir muazzam ben. Ay, kill shot A V M'mizi yapalım. Lan. Sen mi sabahtan beri bunu sıkıyorsun? Bana tokat manyağı yapacağım. Al seni. Ben öleyim dur. Mike. Mal. Lan mal ölsene. Oh. Sonunda bayıldım I Q. Lan ölmüyor. Lan bir tane de yerse çok kötü olur. Nasıl? Oğlum hala adamı nasıl vurdu bu? Arkadaşlar bugün savaş oynadık gördüğünüz gibi. Bir sonraki videomuzda çok güzel bir video olacak. Bir sonraki videomuz. Bunlarla on dakika mı var? Bit artık. on dakika. on dakika oldu hala bitmiyorsun ha. Dam dam dim dam dam dim da dam dam. Evet gördüğünüz gibi. Video çok güzel bir video olacak inanıyorum ki. Hemen dokuz dakika daha kaldı. Kill shotlar zamanı. O drop boş kaldı. Video çekelim. Lan kapat şunu. Onu öyle I Q.
Lan mermi olur ki. Mermisi bitmiyor lan. Adamın mermisi bitmiyor. Yüz kere sıktı. Ama çok kısa bir video oldu herhalde. Evet. Savaşın devamını çok güzel ne olacağını biliyorsunuz savaş. Savaş Kar doksan sekiz oynamak ve video kazanmaktır arkadaşlar. Kar doksan, sadece Kar doksan sekiz oynamak. Ravinder Gata. Bir. Tamam. Oğlum artık gel. Lan adamlar da sıkıyor. Adam sıkma sıkma dur sıkma. Dur sıkma. Oh. Arkadaşlar bu nasıl bir şey olabilir? Ulan ne yapacağım ben? on yedi dakikalık bir video olacak sanırım ya da on, on altı falan. Bir on altı dakikalık falan bir şey olacak arkadaşlar. Hmm. Bu arada sekiz dakika kaldı. Allah ben niye oraya gidiyorum? Anne! Anne! Yaşasın ırkımız, çırağına kırk. Yaşasın ırkımız. Irkımız, çırağına ırkımız. Hı. Hı. Ne oldu? Olabilir. Şimdi böyle demezsem benim adım olmam bok değil. Şimdi bu A V M şekil yapayım bir. Burada biri olabilir. Lan adam arkamdan. Lan oha lan adam.
Yaşasın ırkımız.
Alo. Ne yapıyorsun?
Yaşasın.
İyi bakalım. Ne var ne yok? Hadi ya. Niye ki?
Otmuş mu?
Yediklerimden.
Kaçın. Lan sıkmayın bizi, sıkmayın. Durun oğlum.
İyi ben de. Sen beni beklemiyordun değil mi bugün?
Hadi arkadaşlar.
Ha, iyi bakalım. Bu, bu da aklıma geldi dedim. Acaba beni bekliyor mu beklemiyordun mu?
Yaşasın. Bir tane dört sekizim var.
Hı. Var mı bir sorun? Peki, hadi dikkat et. Ya sağlığın yediklerin yapıyordur. Asitli şeyler mideye asit yapıyor. Evet.
Çat. Böyle mi yapayım oğlum ben böyle?
Mide koruyucu varsa bir tane at.
Yaşasın ırkımız.
Evet. O iyi geliyor. Evet tamam hadi Allah'a emanet görüşürüz.
Ay aferin benim çocuğuma ya. Hemen akıllı akıllı uyguluyor.
Hadi tamam.
Geçiyorum şurada ya.
Hadi bay bay.
Üzülüyor.
Evet enişten aramış, öksürüyormuş, ben demiş, aldım.
Yani sende var da bende yok mu? Sende var da bende yok mu?
<laughs> Berat etmişler öyle demiş. Berat mı etmişler? Öyle ona doktora gideceğim demiş. Songül de yazmış gruba demiş. Sen niye adamlara aynı şey demiş, demedim demiş.
Arkadaşlar şurada adamı bir vuramadım.
Hmm. Ne, ne var ya arkadaş?
Ölmüyor. Arkadaşlar.
Bunlar ne işlemiş ya?
Hı.
Şimdi gel.
Lan dur, mermim bitti mermim.
Ha?
Şimdi göreceksin.
Ha, alışmışım. Hmm.
Ya bu nedir ya arkadaşlar, öldük. Hı. Tekrar doğacak mıyım? Kankacığım tekrar doğacak mıyım?
Oğlum niye kendi kendine?
Tamam. Şurada alacağım arkadaşlar. Ama harita çok güzel ya. Erangel ya da Livik'e benziyor. Zaten. Ben şunu çekmeye çalışıyorum. Bakın çok güzel görünüyor bak. <coughs> Tamam. Böyle alalım. Böyle alalım. Bakalım çakalım. Biraz burada mı?
Ulan A V M çaktı adam. Ne? Nereden vuruyor oğlum? Bu adam arkadaşlar nereden vuruyor bu adam? Ya olacak gibi ama. Oha arkadaşlar burada ne var ya? Bayağı bulut var ha. Allah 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 Allah. Allah Allah. Dur. Kendim kiti kullanıyorum. Tamam. Yok arkadaşlar adam yok. Yerde loot var mıydı
Anne,
Anne.
be?
Deniz'in odasına gidebilir miyim?
Deniz'in odasına oturacak yer yok kızım.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Anne, neden böyle?
Hayır anne, çünkü bunu verdik yapacak orada.
Hmm.
Evet.
Ha, oha arkadaşlar bu nasıl oldu? Direkt. Direkt adam pum diye öldürdü bana. Bak diye. Diye öldürüyorum.
Şarjım mı bitti?
Vere vere. Uçaktaki oyuncu bir.
Bakalım.
Anne, burada Eymen'in bebeklik fotoğrafı var.
Oha. Baka bak arkadaşlar.
Burada Eymen'in bebeklik fotoğrafı var. Bak şurada.
Biliyorum anneciğim.
Drop düşüyor. Düş artık. Düş artık. Tepene bir bineyim dropçuk.
Oyun oynayabilir miyim?
Ha, ben oyuncaklarımla oynayayım.
Ama bakma.
Ya hiç drop'un üstüne falan çıkamıyorum. İşte oyun oynatmıyorsunuz ha. Hep bir yerden ses. Var şuraya bakayım. Lan bekleyin şurada bakayım. Benim siz mi kullanacağız lan A V M'yi? Tabii var. Hadi buradan güzel bir şey var mı? Kopmuş arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne lan bu? Dı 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 dı. Kazandık mı? Kaçıncı? Beşinci de beşinci mi? Hı. Bu. Bu. üç leş üç yüz doksan hasar. dokuz dakika altmış yedi. Kurtar sıfır. Puan seksen iki.
S artı ne alaka ya? Artı vermeseydin bari artı. A verseydin. A da gitti kardeşim. İpucu yoldaşlar yoldaş hoca ve takım arkadaşlarına görünür mü? Tamam. Hayır sonuç. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.